YGS sınavına hazırlık MEB kazanım testlerinden 26. testimizi çözelim. Konumuz üçgenler. Üçgenlerde açılar. Şimdi bize ABC ikizkenar üçgeni verilmiş. AC BC eşit verilmiş. AC uzunluğumuz BC uzunluğumuza eşit. Dolayısıyla taban açıları birbirine eşit olacak. Öncelikle verilen açılara isim verelim. Şunlara eşit açılara AA diyelim. Diğer açıya da B diyoruz. Diğer açıya da B. O zaman buradaki açımız da ikizkenar olduğu için A artı B olmuş oluyor. Bu açımız da A artı B. Dolayısıyla üçgende şöyle bir özellik var. Dörtgenlerde, konkav dörtgenlerde özelliğimizi yazalım. 3 tane iç açının toplamı dördüncü dış açıya eşittir. Özelliğimiz o. Özelliğimizi kullanacağız. O özelliğimizi yazalım. A, B, C. Şurası A, B, C verildiği zaman buradaki açımız x eşittir A artı B artı C. Özelliğimizi kullanacağız şimdi. O zaman 2x'imiz buradan da 2x'imiz B var. Burada A artı B var. Bir de A değerimiz var. Toplarsak buradan da 2x'imiz 2 tane A, 2 tane B olacak. 2 tane A artı B. Buradan da 2'ye bölersek x'imiz eşittir A artı B. A artı B değerimiz neymiş? X oluyormuş. Yani B, A, C açımız X olacak. Bize zaten sorulan şey neymiş? B, A, C açısı. B, A, C açısının ölçüsü buradan X olacak. Açı ölçüsünü düzeltelim. O zaman cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Dördüncü sorumuza bakalım. ABC üçgeninde BD, B açısının iç açıortayı, CD de C açısının dış açıortayıymış. Bir dış açıortay, bir iç açıortay. O zaman üçüncüsü de ne olacak? Açıortay olmak zorunda. İki tane açıortay var ise üçüncüsü de açıortay olacak. Onu da uzatalım, gösterelim. Şimdi üçüncü açımızı da çizdik. Bir iç açı, bir dış açı var ise üçüncüsü de dış açımız açıortay olmak zorunda. Şimdi bir kuralımız daha vardı. Oradan yapacağız. 26 ise direktmen diğer taraf 52 diyeceğiz. Şöyle bir özelliğimiz var. Özelliğimizi hatırlayalım.
Bir üçgende ABC üçgeninde iç açıortayla dış açıortayın oluşturduğu açı üçüncü açının yarısı oluyordu. Dış açıortay, iç açıortay o zaman üçüncü açının yarısı olacak. Yani burası 2x iken burası x oluyor. Şimdi burada da zaten bize ne vermiş? 26 vermiş. O zaman burası da 52 olacak. Direktmen buradan bulabilirsiniz bunu. Evet, cevabımız 52 çıkıyor. Şayet bunu bilmeyenler için uzun yolu deneyecekler. Uzun yolu da gösterelim şimdi. Şimdi bize sorulan şey DAC açısı olduğu için 52 burası. 180'den 52 çıkaralım. Sonra 2'ye böleceğiz. 180'den 52 çıkarıyoruz. 52 çıkarırsak 128. Yarısını alacağız. Sonra 128'in yarısını alacağız. Yarısı da 64 derece yapacak. Yani istenen açı 64 derece olacak. Cevabımız D seçeneği. Şimdi verdiğimiz özelliği bilmeyenler şunu kullanacaklar. Buraya AA diyelim. İki tane iç açıortay, bir tane iç, bir tane dış varsa üçüncüsü de açıortay oluyor. Üçüncüsü de birbirine eşit olmak zorunda. Yani bunlar da birbirine eşit. Bunlara da BB diyoruz. Şimdi 26 ile buradaki açının toplamı 2A kime eşitmiş? A'ya eşitmiş. Dışarıdaki açımıza. O zaman burası 26'dan A'yı çıkaracağız. 26 eksi A oluyor. Diğer tarafta 26 eksi A olmuş oluyor. Üçüncü açımıza da şu açıya da bu açıya da x açısı diyelim. İki iç açının toplamı üçüncü dış açı eşit. X ile buradaki kuralımız şu. İki iç açının toplamı üçüncü dış açı eşit. Şunu kullanıyoruz. A ile B'nin toplamı x eşit. X eşittir A artı B. Bu kuralı kullanacağız. Şimdi burada ise x ile 26, 26, 52 yapıyor. Eksi A, eksi A, eksi 2A. Yani şunu kullanıyoruz artık. Özelliğimizi yazdık. Bu hatırlatmak içindi. Genel durum içindi. Şimdi x 26, 26, 52 yapıyor. 52. Eksi A, eksi A, eksi 2A yapıyor. Eşittir. Üçüncü dış açı eşit. Üçüncü dış açımız da 2A. Buradan da 2A'ları birbirini götürüyor.
Düzeltmemizi yaptık. Burası A'yı verecek. 26 ile biz açının toplamı A'yı veriyorsa A'dan 26'yı çıkaracağız. A eksi 26, A eksi 26 diye düzeltmemizi yaptık. Sonra X ile 2A eksi 52 neyi verecek? 2A'yı verecek. Buradan A, 2A'lar sadeleşecek. X'imiz buradan eksi 52 karşı 52 olarak geçer. 52. 52 bulduktan sonra zaten 180'den 52'yi çıkaracaksınız. 2B'yi bulacaksınız. 180'den 52'yi çıkarınca 2B çıkıyor zaten. 2B'de 180'den 52 çıkardık. 128 derece yaptı. Buradan da B değerimiz de 128 2'ye bölürsek 64 derece çıkıyor. Zaten bizden istenen şey BDC açısı ne yapmış oluyor? MBDC açısı B'ye eşit. O da 64 derece. İkinci sorumuza bakalım. ABC üçgeninde E elemandır BC doğrusunun üzerindeymiş. DD AE doğrusunun üzerindeymiş. ADB 115 verilmiş. ABD BAC açıları birbirine eşitmiş. BAC açısı nedir demiş. BAC yani A'nın tamamını soruyor. Şimdi biz bunlara A dedik. Burası A, burası da A oldu. O zaman buraya B dedik. AB 115'in toplamı 180 üçgen olduğu için A artı B 115 topladık. 180 derece. 115 çıkarırsak 180'den 65 derece olacak AB. Bu da zaten istenen açının ölçüsü, yani M B A C açısının ölçüsü ne yapıyor? A artı B. O da eşittir 65 derece yapıyor. Cevabımız buradan C seçeneği çıkıyor. ABC dik üçgende AB AC'ye dik verilmiş. 2 tane AD BC eşitmiş. AD'ye o zaman BC 2A diyelim. Burası 2A. O zaman AD'miz ise A oluyor. BAD açısının ölçüsü nedir demiş. BAD yani buradaki açı x diyelim. X'i bulacağız. Şimdi 90 derece olduğu için hemen bir kenar ortayı çizelim. Özel bir durum oluşturalım. Kenar ortayı çizdik. A, B, C, D, E dolayısıyla eşit oldu. Parçalar eşit. Burası A iken burasının da tamamı A olacak. Burası da A oluyor. Dolayısıyla buranın da tamamı A olacak. Şimdi burada bir tane ikizkenar üçgen çıktı.
52 olduğu için 90 var, 52 var. Bir 90'a daha ihtiyaç var. O zaman burası da 38 derece olacak. Yani 38, 52 daha ne yapıyor? 90 yaptığı için buralar 38 derece olmuş oluyor. 38 derece burası. 38 de burası. 38, 38, 76 derece yaptı burası. Buradaki açımızda ikizkenar üçgenden 76 derece yaptım. Şimdi bize sorulan şey x. İki iç açının toplamı x artı 52 76'ya eşit. O zaman x'i bulmak için 76'dan 52'yi çıkaracağız. Alttan 2 çıkarsa 4. 7'den 5 çıkarsa 2. Değerimiz 24 derece olacak. Cevabımız buradan A seçeneği çıkıyor. Üçüncü sorumuza bakalım. ABC üçgeninde ABD açısı DBC açısına eşit verilmiş. AC DD DCB eşit verilmiş. X BDC X vermiş. BAC'nin X türünden değeri, BAC'nin X türünden değeri soruluyor buradaki açının. Şimdi buradaki açıya bir isim verelim. Buradaki açı Y olsun. Buradaki açımıza BB olsun. X açımız dörtgenlerden, konkav dörtgenlerden A, Y, B'nin toplamı X'e eşit. X eşittir A artı B artı Y. Birinci formülümüz bu. İkinci formülümüz X, A, B'nin toplamı 180. X'i çekelim. X eşittir 180 eksi A, B olacak. Dolayısıyla bu ikisinin eşitliğinden ikisi birbirine eşit. Eşit olduğu için buradan da A artı B artı Y eşittir 180 derece eksi A artı B. A artı B'yi bu tarafa atarsak iki tane A artı B ya da A artı B'yi diğer tarafa atalım. Neyi bulacağız? Y'yi bulmaya çalışıyoruz. O zaman A artı B'yi diğer tarafa atalım. Y eşittir 180 derece eksi 2 tane A artı B. Bize burada y'nin değerini x türünden sorulduğu için x'leri yok etmeyeceğiz. X'leri yok etmeyeceğiz. A artı b'leri yok edeceğiz. Alt alta toplarsak zaten 2x eşittir eksi AB artı AB'yi götürecek. 180 artı y olacak. Buradan da y değerimiz 2x eksi 180 derece olacak. Yani bize x lazım, y lazım, A artı b'lerin yok olması lazım. 2x eksi 180, o da cevabımız A seçeneği olmuş oluyor.
Altıncı sorumuza bakalım. ABC dik üçgenmiş. AB AC'ye dik. BD DC AE eşitmiş. Bu eşitliği yazalım. BD. BD uzunluğumuza A dedik. DC uzunluğumuza da A dedik. AE uzunluğumuza da A dedik. Değerleri yazdık. 90 derece olduğu için hemen bir tane kenar ortay çiziyoruz. Muhteşem üçlüyü göstermek için. Dolayısıyla burası da muhteşem üçlüden A oldu. Burada bir ikizkenar üçgen var. Şimdi 20 olduğu için ikizkenar üçgenden burası da 20 derece oldu. Taban açılar birbirine eşit. 20, 30, 50. O zaman 180'den 50 çıkarsak 130. Buraya da 65. Buraya da 65 derece kalmış oluyor. İkizkenar olduğu için. EFC açısını bulalım şimdi. EFC açısı. İki iç açının toplamı üçüncü dış açı eşit olduğu için 30 ile 65'i toplarsak 95 derece olacak. Cevabımız 95 derece. Yani B seçeneği olmuş oluyor. Burada bilmeniz gereken özellikler muhteşem üçlüyü bileceksiniz. Muhteşem üçlü ne zaman ortaya çıkar? 90 derece olduğunda kenar ortayı çizdiğinizde muhteşem üçlü vardır. Kenar ortayı çizdik. O zaman bu üçü birbirine nedir? Eşittir. Muhteşem üçlüyü bileceğiz. Bir de iki iç açının toplamı üçüncü dış açı eşit. O kuralı bilmek zorundayız. A artı B X eşittir A artı B. İki iç açının toplamı üçüncü dış açı eşit. Bir de ikizkenar üçgende taban açılarının eşit olduğunu bileceksiniz. İkizkenar üçgende taban açılar birbirine eşit olur. Evet, buradaki bu üç özelliği bilmek zorundayız. ABC üçgeninde AH BC'ye dikmiş, AB artı BH HC'ye eşitmiş. O zaman AB'ye ne diyoruz? A diyorum. AB uzunluğumuza A dedim. BH uzunluğumuza da B dedim. O zaman HC de A artı B oldu. Şimdi dikme olduğu için bir tane A çizersek, A kadar birim çizersek, şuradan A kadar çizersek bir ikizkenar üçgen oluşacak. A kadar çizdik. O zaman burası B, burası da A olacak. Çünkü A artı B. O zaman açılarımız 20, 40 iken burası da 40 derece olacak. 40, 40 burası da 80 derece oluyor o zaman. 80 olduğu için geriye de 20 derece kalmış oldu. Burası da 20, diğer tarafta 20 olacak. 80 olduğu için 20 değil, onu düzeltelim. Geriye 10 derece kalacak. 10 derece buraya kaldım.
10 derecede diğer tarafa kalmış oldu. Şimdi bize sorulan şey BAH açısı. BAH açısı buradan ne çıktı? 10 derece çıkmış oldu. Cevabımız B seçeneği. Evet, burada bilmemiz gereken şey sadece ikizkenar üçgenin taban açılarının eşit olduğunu bileceksiniz. 8. sorumuzda bize EDC açısı soruluyor. EDC açısını bulalım. Bu açıyı x diyelim. X açısını bulacağız. Evet. Şimdi BD DE'ye eşitmiş. BD uzunluğumuz DE uzunluğuna eşit. O zaman 70. Geriye 110 kalır. Taban açıları eşit. 55'e 55. İkizkenar üçgende taban açıları eşit olduğu için 55 derece 55 derece olur burası. Ve aynı zamanda AC BC eşit olduğu için AC uzunluğumuz eşit. BC uzunluğumuz taban açıları yine eşit. 75 olması için taban açının 55'e 20 ekleyeceğiz. Şimdi 20 ile 75'in toplamı x artı 70'e eşit. Onu yazıyoruz. X artı 70 eşittir. İki iç açının toplamı 3. dış açı eşit. 95 yapıyor. Sağ taraf 95'ten de 70'i çıkarırsak geriye 25 derece kalacak. Yani istenen açı 25 derece. Cevabımız E seçeneği. Burada kullandığımız şey iki iç açının toplamı 3. bir dış açı eşit. O kuralı kullandık. A ile B'nin toplamı 3. dış açıya eşit. A artı B. Bu kuralı kullandık buradan. İkizkenar üçgenleri de kullandık. İkizkenar üçgende taban açılar birbirine eşitti. 11. sorumuzda CDE açısı soruluyor. CDE. Buraya Y diyelim. Y açısını bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle ABD eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgende kenar uzunlukları eşittir. ABD yani bu üç parça birbirine eşit 60'ar derece.
Bir de AB DE eşitmiş. AB uzunluğumuz DE uzunluğumuza eşitse burada da bir ikizkenar üçgen çıkıyor. İkizkenar üçgenden taban açılarını bulacağız şimdi. ABC açımızı bize 85 vermiş. 85, 60'ını eklersek 85 yapar. 25. O zaman taban açılarımız eşit. Burası da ne olacak? 60 olması için buranın 25'ini eklememiz lazım. 35. Ayrıca taban açıları eşit olduğu için burası da 25 derece. İki iç açının toplamı 3. dış açı eşit. Y artı 25 eşittir 35. Buradan da istenen Y açımız 10 derece çıkacak. Cevabımız D seçeneği oluyor. Bir ABC üçgeninde 4 tane ABC açısı, 6 tane BAC, 3 tane AC B açısına eşitmiş. O zaman katları yazalım. ABC üçgenimizi çizelim. 4, 6, 3'ün ortak katı olan 12 kat diyoruz. Buraya 12 kat dedik. 12 kat olması için 4'e 3 kat diyeceğiz. 6'ya yanına 2 kat, 3'ün yanına 4 kat dedik. ABC yani B açısı 3 kat. BAC yani A açısı 2 kat. AC ve C açısı da 4 kat. Topluyoruz. 3 kat da burasıydı. 3, 2 daha 5, 4 daha 9 kat 180 derece. Bir kat buradan 20 derece çıkıyor. Bize sorulan şey ACB açısı. ACB açısı ise 4 kattı. 4 çarpı 20'den eşittir 80 derece olacak. Cevabımız E seçeneği. ABC üçgeninde AB BC eşitmiş. Yazıyoruz. İkizkenar üçgen AB eşit BC'ye. O zaman taban açıları eşit olacak. BD BD BE uzunluğuna eşit. BE BD uzunluğuna eşit. 32 derece verilmiş. Şimdi bir yerden başlayalım. Şimdi buraya A dersek burası da A artı 32 olacak. İki iç açının toplamı üçüncü dış açıya eşit. Burası da A artı 32. İkizkenar üçgenden.
Diğer açımızda ikizkenar üçgenden A olduğu için burası da A olmuş oluyor. Evet, burada bir düzeltme yapacağız. Yanlış BD BE'ye eşitmiş. Düzeltmemizi yapalım. Şimdi BD BE'ye eşit. BD'miz burası. BE'miz de burası. Sonra AB BC eşit. AB uzunluğu BC uzunluğuna eşit. Şimdi buraya A diyelim yine. Buraya da A diyoruz. İkizkenar olduğu için. A artı 32, burası da A artı 32 oldu. Burası da ikizkenar üçgenden A artı 32. O zaman A'sı var. Buraya da X diyelim. X artı iki iç açının toplamı X artı A. Üçüncü dış açı eşit. A artı 32. Bir de 32 var. Buradan A'lar gidiyor. A'lar gitsin. X'imiz de buradan 64 derece çıkmış oluyor. Bize de zaten CBE yani X açısı soruluyor. O da X, o da eşittir 64 derece yapıyor. Cevabımız C seçeneği. Buradaki kullandığımız özellikler şunlar. İki iç açının toplamı üçüncü dış açı eşit. Onu kullandık. A ile B'nin toplamı X'e eşit. İkizkenar üçgeni kullandık. İkizkenar üçgende taban açılar birbirine eşit. Evet, bu iki özelliği kullanmış olduk. Bu testimiz YGS sınavına hazırlık testiydi. Buradaki soruları çözerseniz YGS sınavından soruları yapabilirsiniz. Yüksek puan alırsınız. Yani matematik testlerini çözebilirsiniz.